İnsan ne kadar çok öğrenir, ne kadar çok kendini, özünü anlar ve farkına varırsa o kadar yalnızlaşır. Aynı frekansta olmadığınız insanlar birer birer hayatınızdan uzaklaşır. Cehalet mutluluktur derler. Çünkü insan ne kadar az sorgularsa hayat o kadar kolay olur derler. Fakat gerçeği gören biri başka insanlarla aynı dünyada, aynı algılarla yaşamaz. İnsanların çoğu kendi yanlış ya da dikta edilmiş küçük dünyalarında mutlu olmayı ararken bir ömür harcarlar da ön yargılarının esiri olarak kendini, özünü keşfedemez. Ama düşünen ve farkındalığa adım atan insanlar, gerçek mutluluğun ve huzurun kendi içinde olduğunu keşfedenlerdir. Hayatı anlayan ve anlamlandırabilenlere selam olsun.
Bak gençliğim harap oldu, sararıp da hepsi soldu.